Hoş geldiniz. Bugün sizin için hazırladığımız kaynaklara, özellikle de elimizdeki İrlanda Kıtlığı PDF başlıklı akademik çalışmaya dayanarak 1845-1882 arasındaki Büyük İrlanda Kıtlığı'na yani An Gorta Mór'a yakından bakıyoruz.
Evet.
Amacımız aslında bu trajedinin kökenlerini anlamak, işte Britanya'nın o dönemki politikaları, büyük göç dalgası, İrlanda kimliğine etkileri.
Hatta Osmanlı bağlantısı bile var. İlginç bir şekilde.
Aynen öyle. Milyonlarca insanın hayatını kaybettiği veya işte topraklarını terk etmek zorunda kaldığı bu dönemi gelin birlikte anlamaya çalışalım.
Kesinlikle. Bu hani basit bir patates hastalığı hikayesi değil sadece. Elimizdeki kaynaklar da onu gösteriyor zaten. Yani biyolojik bir şok yaşanıyor ama bu şok mevcut sosyoekonomik koşullar, o adaletsiz toprak sistemi, dönemin siyasi fikirleri bunlarla birleşince felakete dönüşüyor.
Ama
Bu karmaşık yapıyı biraz açalım isterseniz.
Harika olur. Her şey 1845'te Phytophthora infestans denen bir mantarla başlıyor, değil mi? Kaynaklar özellikle şuna dikkat çekiyor. İrlanda'da lamper gibi sadece birkaç çeşit patatese, genetik olarak çok benzer türlere aşırı bir bağımlılık var.
Evet, bu çok kritik bir nokta.
Bu da hastalığın yani her bir türünün mahsulü inanılmaz hızla yok etmesine yol açmış. 1845'te kayıp %40 diyorlar.
Başlangıçta evet.
Ama 1846-49 arası neredeyse tamamı gitmiş mahsulün. Yani tek bir ürüne bu kadar bel bağlamak
Kırılganlığı baştan yaratıyor tabii.
Ama dediğim gibi bu biyolojik darbe zaten çok zayıf bir zemine iniyor. İrlanda'da toprakların çoğu kimin elinde? Britanyalı veya Anglo-İrlandalı toprak sahipleri.
Ve çoğu da orada yaşamıyor, değil mi? O absentee landlord dedikleri. Küçücük arazilerde ancak patatesle doyuyorlar. Hatta kaynaklarda bir erkeğin günde 6 kilodan fazla patates yediğine dair tahminler var, düşünün.
İnanılmaz.
İşin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Kıtlık en şiddetli dönemindeyken bile İrlanda'dan Britanya'ya tahıl, et gibi gıda ürünleri ihraç edilmeye devam ediyor.
Bir dakika, yani insanlar açlıktan ölürken İrlanda'dan dışarıya yiyecek mi satılıyordu?
Evet.
Bunun mantığı ne peki? Kaynaklar nasıl açıklıyor bunu?
İşte burada Britanya yönetiminin tavrı devreye giriyor. Başbakan Peel başta hani 1846 ortalarına kadar biraz sınırlı da olsa yardım adımları atıyor. İşte Amerika'dan mısır ithalatı, kamu işleri falan.
Ama Sonra?
Ama sonra gelen Lord John Russell ve özellikle hazinedeki kilit isim Sir Charles Trevelyan çok katı bir laissez-faire politikası benimsiyorlar. Yani devlet ekonomiye karışmasın, piyasa kendi yolunu bulsun anlayışı.
Serbest piyasa yani.
Evet, hatta Trevelyan'ın kaynaklara göre bu kıtlığı İrlanda toplumunu ıslah etmek, düzene sokmak için ilahi bir fırsat gibi gördüğü bile söyleniyor.
Yani bu laissez-faire ideolojisi felaketi daha da mı büyüttü? Devletin müdahale etmemesi.
Etkileri maalesef o yönde oldu. Kamu işleri açılıyor ama yetersiz, ücretler çok düşük. 1847'de aşevleri kuruluyor, bu geçici bir rahatlama sağlıyor ama aynı yıl çıkan Yoksullar Yasası değişikliği ve özellikle o meşhur Gregory Clause'u durumu daha da kötüleştiriyor.
Ama
Bu madde diyor ki, çeyrek dönümden fazla toprağın varsa yardım alamazsın.
bu insanları toprağını bırakmaya zorlamak demek değil mi?
Aynen öyle. İnsanlar o küçücük, zaten kıt kanaat geçindikleri toprakları terk etmek zorunda kalıyor. Bu da kitlesel tahliyeleri, evden atmaları tetikliyor. Yardım yükü de kime kalıyor? Zaten zor durumdaki İrlandalı vergi mükelleflerine.
Ve gıda ihracatı da devam ediyor bir yandan.
Evet, bu da tabii ki büyük bir öfkeye neden oluyor.
Peki bütün bunların, yani hastalığın, politikaların, insanlar üzerindeki doğrudan etkisi ne oldu? Rakamlar ne diyor?
Sonuçlar korkunç. Kaynaklarınıza göre yaklaşık 1 milyon insan ölüyor. Sadece açlıktan değil, daha çok tifo, dizanteri, kolera gibi salgın hastalıklardan. Çünkü kıtlık insanları zayıf düşürüyor.
1 milyon insan.
Ve 1 ila 2 milyon kişi de göç ediyor. Çoğunlukla Kuzey Amerika'ya, yani ABD ve Kanada'ya, Britanya'ya, Avustralya'ya.
Milyonlarca insan. Peki bu göç yolculukları kaynaklarda tabut gemileri, coffin ships diye bir tabir geçiyor. Kulağa çok ürkütücü geliyor.
Maalesef öylelerdi. Bu gemiler genelde aşırı kalabalık, hijyen sıfır, hastalık dolu, adeta ölüm tuzakları. Yolculukta ölüm oranlarının bazı seferlerde %20'leri bulduğu tahmin ediliyor.
%20 mi? İnanılmaz.
İrlanda'nın nüfusunu düşünün, 1844'te 8,4 milyon civarı, 1851'de 6,6 milyona düşüyor ve bir daha asla o eski seviyesine ulaşamıyor. Toplum yapısı altüst oluyor. Kitlesel tahliyeler, küçük çiftçiliğin azalması, ekonominin daha çok hayvancılığa kayması.
Bu travmanın uzun vadedeki etkileri, Britanya'ya karşı öfke, milliyetçilik, bunlar nasıl şekillendi?
Evet, kıtlık Britanya yönetimine karşı çok derin bir güvensizlik ve öfke tohumları ekiyor. John Mitchell gibi isimler çıkıp bunu yapay kıtlık, yani kasıtlı bir durum olarak niteliyor. Bu da İrlanda milliyetçiliğini körüklüyor tabii.
Dil üzerindeki etkisi de önemli sanırım.
Kesinlikle. İrlandacı konuşanların yoğun olduğu batı bölgeleri felaketten çok daha fazla etkileniyor.
Bu yüzden dil büyük bir gerileme yaşıyor. Ama ilginç bir şekilde bu durum daha sonraki kültürel canlanma hareketine de bir tür zemin hazırlıyor. Gaelic Athletic Association, Conradh na Gaeilge gibi yapılar ortaya çıkıyor.
Ve tabii devasa bir diaspora oluşuyor.
Evet, muazzam bir İrlanda diasporası. Gittikleri yerlerde ayrımcılığa uğruyorlar ama kültürlerini koruyorlar, siyaseten aktif oluyorlar. İşte Fenian Hareketi gibi oluşumlar da bu diasporadan güç alıyor.
Bir de kaynaklarda dikkat çeken şu Osmanlı'nın yardımı meselesi var. Bu kadar karanlık bir tabloda ilginç bir detay gerçekten.
Hakikaten öyle. Dönemin Osmanlı Sultanı Abdülmecit, İrlanda'daki durumu öğrenince 10 bin sterlin yardım teklif ediyor. O zaman için çok büyük para.
10 bin sterlin.
Ama Kraliçe Victoria kendisi sadece 2000 sterlin bağışladığı için Britanya diplomatik yollarla sultandan bu miktarı 1000 sterline indirmesini rica ediyor. Hani nezaketen. Sultan da kabul edip 1000 sterlin gönderiyor.
Anladım. Peki ya o gemi hikayesi?
Evet, bir de o var. Kaynaklar tarihsel kanıtları biraz tartışmalı olsa da sultanın gizlice Drogheda limanına gıda dolu gemiler gönderdiğine dair güçlü bir yerel inanış olduğunu belirtiyor. Ama resmi olarak gönderilen 1000 sterlin bile o dönem uluslararası basında yer bulmuş ve İrlanda'da büyük bir minnetle karşılanmış. İşte Kraliyet Tarım Derneği teşekkür mektubu yazmış, Dublin'deki Nation gazetesi "Tanrı Türkleri korusun" demiş.
Osmanlı yardımı gerçekten şaşırtıcı bir nokta bu hikayede. Zor zamanlarda beklenmedik bir el uzanması. Gördüğünüz gibi sizin için incelediğimiz bu kaynaklar büyük kıtlığın sadece bir tarım krizi olmadığını gösteriyor.
Aynen öyle.
Sosyoekonomik yapı, siyasi kararlar, ideolojiler hepsi iç içe geçmiş ve İrlanda'yı, diasporasını, hatta uluslararası ilişkileri bile derinden etkilemiş.
Ve belki de üzerinde düşünmeniz için son bir nokta bırakalım. Kaynaklarda da değinilen farklı tarih yazımı yaklaşımları var. İşte milliyetçi, revizyonist, post-revizyonist gibi. Bu bize şunu düşündürüyor aslında. Böylesine travmatik tarihi olayların hafızası, anlatısı acaba sadece geçmişte olan bitenden mi ibaret?
Yoksa?
Yoksa sonraki nesillerin, hem ana vatanda yaşayanların hem de diasporadakilerin bugünkü kimlik arayışları, siyasi gündemleri, ihtiyaçları tarafından da sürekli yeniden mi şekillendiriliyor? Bu bence üzerine kafa yormaya değer bir soru.